Ermesine sebep olabilecek fesih davası açma gibi ağır bir yaptırım da bakanlık müfettişlerinin elinde. Bu bakanlık müfettişlerinin yetkilerinin neler olduğunu net bir şekilde anlayabilmek için sadece bir maddeyi huzurlarınıza sunacağım. altı yüz kırk sayılı kanunda kararnamenin on altıncı maddesinin ikinci fıkrası. Denetime tabi olan gerçek ve tüzel kişiler, gizli dahi olsa, ticari sırrın da ötesinde gizli dahi olsa bütün belge, defter ve bilgileri ibraz etmek, para ve para hükmündeki evrakı ve aidiyeti ilk talep halinde, süre de belli değil, ilk talep halinde gümrük ve ticaret müfettişlerine göstermek, incelemesinde yardımcı olmak zorundadır. Gümrük ve ticaret müfettişleri görevleri sırasında tüm resmi daire, kurum, kuruluş ve kamu yararlı derneklerle gerçek ve tüzel kişilerden gerekli yardım, bilgi, evrak, kayıt ve belgeleri istemeye yetkilidir. Kanuna engel olmadıkça bunun yapılması zorunludur. Sınırsız bir yetkiden bahsediyoruz. Bu henüz gerçekleşmedi ama bir gün gerçekleşecek. Benim hatırlatmak istediğim konu şu. Bağımsız denetim dışında da bir denetim var. Kapsamı geniş, sonuçları ağır olan bir denetim var. Aramızdan birileri bir gün ona muhatap olacak ve bu geniş yetkiler kapsamında muhtemelen başına bir ceza gelecek. Lütfen o cezayı yiyen şirketin mali müşaviri biz olmayalım. İnsanlar bize örnek göstermesin. Falanca mali müşavir yüzünden şu şirket şöyle olmuş diye o örnek gösterilen iki üç kişiden biri biz olmayalım. O yönetmeliği bir inceleyelim eğer vaktimiz mümkünse ve o içerikteki denetime göre hazırlığımızı yapalım. Çünkü şu andaki benim gördüğüm şirketler açısından problem teşkil edecek denetim türü budur. Evet, bir başka konuya geçiyorum. Böyle parça parça oluyor belki ama önemli konular üzerinde durmamız gerektiği için ben en çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm konular üzerinde durmaya çalışıyorum. Değinmediğimiz mevzu olursa soruları alırız.
Maç zaten bol bol cezalar yapıyor onun için.
Gayri faal şirketlerin kolay tasfiyesine ilişkin geçici bir madde getirildi Ticaret Kanunu'na ve bu yolla uzun yıllardır elimizde bulunan boş beyanname verdiğimiz şirketlerin bir şekilde tasfiyesi ya da ortalıktan kaldırılması gibi bir öngörüyle yola çıkan bir maddeden ve bu maddeye dayanılarak çıkartılan ikinci düzenlemelerden bahsediyoruz. Kapsama kimler giriyor? Kısaca belirtelim. Anonim şirketler, kooperatifler, limited şirketler bu kapsamda. Fakat bu kapsama girebilmek için gayri faal olunduğunun bir şekilde ispatlanması gerekiyor.
Nasıl ispatlanır bu? Anonim şirketler ve kooperatifler açısından şöyle bir düzenleme var. Son beş yıl içerisinde hangi sebeple olursa olsun genel kurul yapmamışlar ise bu şirketler bu kapsamdadır, kolay tasfiyesi mümkün olur diye bir hüküm söz konusu var. Burada gözden kaçırılan bir konu var. Evet, anonim şirketler ve kooperatifler için beş yıllık bir süre öngörülmüş. Fakat diğer fıkrada diyor ki herhangi bir şekilde feshine sebep olacak durumlar gerçekleşirse de bu kapsamdadır. Kooperatifler üç yıl üst üste genel kurul yapmazsa bu bir fesih sebebidir. Dolayısıyla anonim şirketlerde beş yıl, kooperatiflerde beş değil üç yıl üst üste genel kurul yapılmamışsa bu kapsamdadır. Anonim şirketler ve kooperatifler bu şekilde gayri faal olduklarını ispatlarlar. Limited şirketlerde eskiden genel kurul yoktu. Peki limited şirket gayri faal olduğunu nasıl ispatlayacak? Burada bizim ilk aklımıza gelen vergi dairesinin resen düşürdüğü, boş beyanname verilen vesaire e, şirketler bize göre gayri faal. Ama kanun ve yönetmeliğe baktığımızda ticaret hukuku anlamında bunlar gayri faal değil. Sadece yorum gereği yönetmelikte diyor ki adresi belirlenememe nedeniyle ticaret sicili tarafından adresi belirlenememesi nedeniyle ticaret odasındaki üyeliği askıya alınan, geçici olarak sicilden kaydı silinen şirketler deniyor. Bunu yorum yoluyla genişletip vergi dairesi ve maliye tarafından adres tespiti yapılamama nedeniyle resen terki söz konusu olan şirketler varsa onlar da bu kapsamdadır diye yorum yapılıyor. Fakat o şirketlerin vergi idaresinde bu şirketlerin adresinin tespit edilememesi nedeniyle resen terki yapılmıştır gibi bir belgenin ticaret siciline götürülmesi gerekir. Limited şirketlerde ancak bu kapsama böyle girebilir. Kapsama girdikten sonra bir tebligat gelecek. Önemli noktaları söylüyorum sadece. Siz gayri faalsiniz. Biz böyle tespit ettik, ne diyorsunuz? Buna cevap vermeyeceğiz. Çünkü cevap verirsek tasfiye memuru atamamız gerekir. Tasfiye memurunun masraflarını karşılamamız gerekir. Buna cevap vermiyoruz. Pratik olarak. Ama her ne kadar gayri faal olsa bile elimizin altında bu şirket bulunsun, devam etsin diyen varsa buna da imkan var. Geçmiş genel kurulların hepsini toplu yapıp ticaret siciline tescil ettirip biz devam etmek istiyoruz imkanı mümkün. Soru: gayri faal şirketler kapsamına geldi, ticaret siciline terkin ettirilecek, vergi dairesine olan borçlar, ticaret odasına olan üyelik aidatları vesaire ödenecek mi ödenmeyecek mi sorusuna Devlet alacağından hiçbir zaman vazgeçmez kuralı çerçevesinde bunların ödenmesi gerektiğini, hatta ticaret sicili bu şirketlerin resen telkin ettiğinde bunların yöneticilerinin ve ortaklarının hemen akabinde bir icra takibiyle karşılaşmasının mümkün olduğunu, buna dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bunlar bu konuyla ilgili hatırlatılması gereken konular arasında. Ama ben e, şimdi bir oda başkanımız da burada odalar açısından şöyle bir e, konu var, onu da açıklama getirelim. Özellikle belki vergi dairesi alacağından vazgeçemeyebilir devlet kurumu olduğu ama odalar niye vazgeçmiyor sorusuna şu cevap veriyoruz. beş bin beş yüz doksan sayılı kanun çerçevesinde odanın böyle bir hakkı yok. O da ben almayacağım dese bile bunu takip etmek zorunda. Onun için bu paraların ödenmesi gerekiyor. Şimdi bu gayri faal şirketlerin kolay altı çizgi olarak tasfiyesinin aslında çok da işe yarar pratik bir sonucunun olmadığını gördük. Ben şimdi pratik bir size yol göstermek istiyorum. yüz doksan dördüncü maddenin üçüncü fıkrasında bir düzenleme var. O düzenleme bizim önümüzü birazcık açabilir. Buna ilişkin olarak bir de yayınlanan ticaret sicil yönetmeliğinde yer alan bir hüküm var. Mardin'de ve bir tane, İstanbul'da iki tane yapılıp tescil eden örneği de var. Henüz Konya ticaret, e, ticaret siciline bu şekilde yapılmış bir işlem söz konusu değil. Fakat bakanlığa bir yazı yazıldı. Bakanlık görüşüne göre bunun yapılması mümkün. Bilgilerimi de paylaşayım size. Şöyle diyor: bir ticaret şirketinin bir ticari işletmeye dönüştürülebilmesi için söz konusu ticaret şirketinin payları, paylarının devralınması ve ticari işletme bu kişi veya kişiler adına ticaret sicili tescil ve ilan edilmelidir diyor ve devam ediyor. Pratik sonuç şu: elimizde bir limited ve anonim şirket var, çok ortaklı. Öncelikle tek kişilik şirkete dönüşüyor. Hem anonim şirketin hem limited şirketin tek kişiyle kurulması, sonradan tek kişi haline gelmesi mümkün. Önce tek ortaklı hale geliyor. Tek ortaklı hale geldikten sonra yüz doksan dört üçe göre ticari işletmeye dönüyor. Şahıs işletmesine uygulamadaki tabiriyle. Ticari işletmeye dönüştükten sonra da gidip ticaret sicilinden beni terk edin arkadaş deyip ticaret sicilinden kendisini terk ediyor. Dolayısıyla tasfiye hükümlerinin hiçbirine muhatap olmadan birazcık masrafa katlanarak bunu yapmam mümkün. Bu maddeyi kullanabiliriz. Gözden kaçan bir madde.
Hocam Ankara Sanayi Odası, Ticaret Odası, şey pardon Ankara Ticaret Sicili listeleri yayınlanmış iki gün itibariyle tasfiyesi gerçekleştirecek olan şirketler diye bir ilan yapmış.
Yapmıyor. Evet.
Başladılar.
Yoğun ilanlar yapıldı. Şöyle, geçici maddeye göre yapılan e, listeler hazırlandı, ilanlar yapıldı, tebligatlar gönderildi. Ama bu yüz doksan dört üç, hani ticaret şirketinin tek ortağa dönüşüp sonra gidip kendisini telkin etmesine ilişkin sadece üç tane örnek gördük. Birçok ticaret şirketi şu anda yapmıyor, o konuya değinmek istedim. Şimdi şirketlerin mantalite değişikliğinde, işleyişte ve yeni çıkan kurallar çerçevesinde şöyle bir soruyla muhatap oluyoruz. Anonim şirket mi kuralım, limited şirket mi kuralım? Son yapılan değişikliklere kadar benim cevabım her zaman anonim şirket kuralım şeklindeydi. Çünkü çok ortağa gerek yok. Yani hısım akrabayı toplayıp beşe tamamlamaya gerek yok. Tek kişilik zaten kurulabiliyor. Ama son gelen düzenlemeler biraz dengeyi değiştirdiği gibi. Çünkü otoritede, kamu otoritesi de bu aradaki farklılığı gördü. Şimdi iki şirkete bakacak olursak kuruluş ve sermaye taahhütleri aşağı yukarı aynı. Aralarında bir farklılık söz konusu değil. Yönetim açısından baktığımızda anonim şirkete ortak olmayan dışarıdan yönetici atanabiliyor ve bütün yöneticiler dışarıdan olabiliyor. Limited şirkette ise ortaklardan en az bir tanesinin yönetici olması gerekiyor. Birse onun, daha fazlası en az birinin ortak olması gerekiyor. Dolayısıyla ben ortağım ama sorumluluk istemiyorum. Parayı koyayım, şirketi kurayım, dışarıdan sadece profesyonel yönetici atayım şeklinde limited şirket kurulamayacağını, bu tür düşüncede olanların anonim şirketi kurmasını tavsiye edebiliriz. Denetim açısından baktığımızda hem anonim şirketler hem limited şirketler denetim kapsamı dışındaydı. Şimdi üç yüz doksan yediye beşte bütün anonim şirketler için geçerli yeni bir denetim yöntemi geldi. Bunun içeriğini ve maliyetini bilemediğimiz için şu anda hani anonim şirkete ciddi bir maliyet getirir mi bu sorusu soru işareti olarak duruyor. Genel kurul açısından baktığımızda yöneticiler en fazla üç yıllığına seçildiği için anonim şirkette üç yılda bir genel kurul yapılma zorunluluğu var. Limited şirketlerde süresiz olarak yönetici atanabildiği için böyle bir genel kurulun sık sık yapılmasına gerek yok. Hatta limited şirketlerde toplantı yapılmadan elden imza toplama yöntemi dediğimiz yöntemle genel kurul yapılması mümkün. Bu bir avantaj olarak limited şirketlerde karşımıza çıkıyor. Anonim şirketin bazı genel kurullarında hükümet komiserinin bulunması gerekiyor. Ama limited şirketin genel kurullarında hükümet komiserinin bulunmasına gerek yok. Bu da ikisi arasında bir farklılık oluşturuyor. Sorumluluk açısından baktığımızda cezai sorumluluklar açısından bir farklılık olmadığını, ancak limited şirketlerde yönetici ve ortakların kamu borçları nedeniyle kendi mal varlığıyla sorumlu olduğunu görüyoruz. Bu nedenle de limited ve anonim şirketlerin özellikle şirketin Kötü duruma düşmesi ve sona ermesi sonucunda şirket borçlarından ortakların sorumlu olmaması sebebiyle kurulması gerçeği göz önünde bulundurulduğunda eğer denetim maliyetleri göz önüne alınabiliyorsa halen anonim şirketin kurulmasını tavsiye ediyoruz. Hükümet, buyurun.
Almıyorsa limited şirket.
Tabii. Hükümet komiseriyle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Eskiden hükümet komiserinin bütün anonim şirket genel kurullarında bulunması zorunluydu. Şimdi özellikle esas sözleşmenin değiştirileceği toplantılarda bulunması gerekiyor. Limited şirket ve diğer anonim şirket genel kurullarında bulunması zorunlu değil. İhtiyaren talep olduğunda parası ödendiğinde hükümet komiseri gene gelebiliyor. Benim tavsiyem şu olacak. Mali müşavirler özellikle şirketin içini bildiği için problem çıkma ihtimali olan bütün genel kurullara zorunlu olmasa bile hükümet komiseri talebinde bulunalım. Çünkü bir örnekle açıklamak istiyorum. Eski yöneticilerimiz var. O yöneticileri burada şirketimizin genel kurulunda ibra edeceğiz ve yeni yönetici seçeceğiz. Bu yapılan oylamaya İbrahim Bey muhalefet etti. O şu anda yönetimde olduğu için ona örnek veriyorum. O muhalefet etti. Ve divan başkanı olarak ben bu muhalefeti toplantı tutanağından şerh ettiğim gösterisi verip bunu ticaret siciline götürmeyin, başka bir belge düzenleyin. Divan heyetiyle beraber o belgeyi imzalayın. Hem yöneticilerin ibra edildiği hem de yeni yöneticilerin seçilmesi için bir problem olmadığına ilişkin belgeyi ticaret siciline götürüp tescil ettirelim. O kişinin muhalefeti, genel kurul kararlarının iptaline ilişkin dava açma hakkı, yöneticilerin sorumluluğu nedeniyle dava açma hakkı düştü. Bu nedenle bu tür problem çıkabilecek toplantılarda hükümet komiserinin bulunması lazım. Eğer burada hükümet komiseri olmuş olsaydı, hükümet komiseri o tutanağa o muhalefetin şerh edilmesini sağlayacak ve altını imzalayacaktı. Bu nedenle sıkıntı çıkacak genel kurullara çağırmamızda fayda var diye düşünüyorum ben. Evet, süremi doldurdum. Bir konuyu daha belki sizinle paylaşabiliriz. Ondan sonra soru kısmına geçelim. yirmi yedi Eylül iki bin on üç tarihli e, İş Ticaret Genel Müdürlüğü'nün İsmail Yücel imzalı bir genelgesi yayınlandı. Bu genelgede sizleri ilgilendiren bir konu var. Ona göre ortakların şirketten olan alacakları, o ortağın ortak olduğu şirketten olan alacağı sermaye taahhütü şeklinde şirkete getirilip şirketin sermayesi arttırılabiliyor.
Ticaret Kanunu hükümlerine göre nakdi sermaye dışında şirkete bir sermaye taahhütü olacak ise bu sermayenin bedelinin o şirketin merkezinin bulunduğu yerdeki ticaret mahkemesi tarafından atanacak bilirkişi tarafından değerinin tespiti gerekir. Bu bir alacaksa alacağın üzerinde haciz, rehin vesaire sınırlamaların olmaması da gerekir tabii. Bu genelgede diyor ki,
Nakdi alacağı aynı sermaye olarak görüyor. O iki yanlış genelde.
genelgede iki yanlış var. Birincisi teorik yanlış, teorik yanlıştı. Teorik konulara burada değinmediğim için ona girip girmiyorum.
yüz doksan sekiz beş üç yüz kırk ikiye tamamen aykırı.
İkincisi, ikincisi kanun açıkça eğer bir değer tespiti yapılacak ise bu değer tespitini ticaret mahkemesinin atadığı bilirkişi yapar. Genelgede ise diyor ki o şirketin ortaklarının o şirkete, o şirketten bir alacağı varsa bunun sermaye için getirilmesinde o alacağın varlığını ve değerini tespiti bir S M M M ya da bir Y M M yapabilir diyor genelgede. Ben bu genelgenin yönetmeliğe her ne kadar katılmasam bile kanundaki düzenlemeye aykırı olduğunu düşünüyorum. Şu yapılabilir, mahkemeye başvurduğunuzda bilirkişi olarak bizim mali müşavirimizi atayın teklifinde bulunun veya herhangi bir mali müşavirin atanması sonucunda eğer o alacak zaten varsa bu problem olmayacaktır. Genelgeye göre yapılırsa bunun ileride iptal edilmesi söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu taleplerle gelecektir. Genelge yeni yayınlandı. O genelgeye biraz dikkat etmek lazım.
Ticaret ticaret siteler yapmıyor artık.
Ben size katılıyorum. Bu teorik olarak alacak meblağı belli olduğu için belki değerlemeye gerek yok ama kanunda emredici hüküm var. üç yüz kırk birinci madde der ki ticaret kanununda yer alan hükümler emredicidir. Evet, benim üzerinde duracağım konular bu kadar. Ee, temel konular üzerinde başlıklar halinde durmaya çalıştım. Özellikle yanlış bilindiğini düşündüğüm konuları tasih ederek ve bilinmesi gerekli konular üzerinde durarak gitmeye çalıştım. Sizin sorularınız varsa onları da cevaplayabiliriz.